Üçgen sekiz iki basamaklı bir doğal sayıdır. Üçgenin basamak değeri sekizin basamak değerinin yarısının beş katına eşittir. Buna göre üçgen kaçtır demiş. Şimdi bakın. Üçgenin basamak değeri sekizin basamak değeri. Burada sekizin basamak değeri gördüğünüz gibi birler basamağında olduğu için sekizdir. sekizin basamak değerinin yarısı demiş. sekizin yarısı. sekizin yarısı aslında dörttür. Siz bunu biliyorsunuz ama hani parmaklarınızla sekizi gösterin, dördünü kapatın, dört kalır. sekizin yarısı dörttür. Şimdi bakın. sekizi o zaman ben yarısı için ikiye bölerim. Bakın yarısı dendiği zaman, bir sayının yarısı istendiği zaman o sayı ikiye bölünür. sekizde iki dört kere var. dört kere iki sekiz eder. Çıkardığımızda sıfır kalır. Gördüğünüz gibi şurada tek sıfır var. Gördüğünüz gibi sonuç dört. Demek ki sekizin yarısı neymiş? dörtmüş. Şimdi dördün neyini istemiş? Bakın beş katını istemiş. O zaman beş katı demek beş ile çarpacaksın demektir. Peki dört kere beş neydi? yirmi. dört kere beş yirmi eder. Şimdi buna göre üçgen kaçtır diyor. Bakın şimdi ben neyi buldum aslında burada? Üçgenin basamak değerini buldum. Zaten burada onlar basamağında olduğu için onla çarpmış durumdayım. Basamak değeri yirmi ise kendisi kaçtır arkadaşlar? Sayı değeri kaçtır bunun? ikidir hani. Buraya iki yazarsam zaten onlar basamağında olduğu için yirmi değerindedir. Ben de burada yirmiyi bulmuştum. O yüzden üçgen iki olacaktır. Cevabım Denizli olur.